Eğer çok sık isteklerinizle alakalı istesem de olmaz, istediğim şeylerin tersi olur ya da istediğim zaman olmaz, ne kadar çok istesem de olmadı tarzındaki cümleleriniz çok sık ise herkeste değil ama bazı kişilerde konu şu olabilir. Çocukluk döneminde ya da bir dönem psikolojik ya da fiziksel şiddete maruz kalmış kişilerde ses çıkarmam yasak, konuşmam yasak ya da susmalıyım tarzındaki inanç kalıpları olabilir. Ve biz genelde isteklerimizi, dileklerimizi ve niyetlerimizi de sesimizle ifade ettiğimiz için o yüzden daha isterken o anda durdurmuş oluyoruz. Çünkü bunu konuşmak güvenli değil ya da bunu söylemek güvenli değil kalıplarına geçiyor. Öncesinde istemeden ya da dilek dilemeden önce öncesinde ses çıkarmam güvenli, konuşmam güvenli, ifade etmem güvenli ve isteklerimi, dileklerimi, niyetlerimi söylemem güvenli. Önce bunların yüklenilmesi gerekiyor. Daha sonrasında istemenin güvenli olduğu ve istemeye izinli olmak, konuşmaya izinli olmak, aynı zamanda dilemeye izinli olmak gibi kalıpların yüklenilmesi gerekiyor. Kendiniz bunları söyleyebilirsiniz sık sık, aynı zamanda da yükleyebiliriz.